Evet, herkese selamlar. Bu dersimizde artık item giyme, çıkarma işlemleri nasıl gerçekleştirdiğini hep beraber görmüş olacağız. Tabi animasyonsuz şekilde yaptık. Direkt kılıcı aldığımız zaman şu şekilde kılıcı elimize kavruyoruz. Ve istediğimiz kılıcı istediğimiz şekilde ayarlayıp kullanabiliyoruz. Şöyle bir ayar yapayım 2 dakika. Şu hidden'ı kapatayım box'ı daha güzel görünmesi için. Okey. Şimdi geldim. İstediğiniz kılıcı ekleyebilirsiniz dediğim gibi. Sadece ne yapıyoruz biz buradan? Mesela yeni bir kılıç eklemek isteyeceksiniz. Gidip de dünya kadar aktör oluşturmuyoruz bu arada. Sadece bir aktör üzerinden yapıyoruz. Sadece bir tane aktör üzerinden yapıyoruz. Şunu şöyle çektim mesela. Farklı bir kılıç kullanmak istiyorum. Bu olmayacak da örnek veriyorum. Herhangi bir kılıç olacak. Şu kılıç olacak. Geldim bununla değiştiriyorum. Artık kılıç oldu. Oyuna girdiğim zaman o kılıcı almak istiyorum. Aldığım zaman da o kılıcı elime almış oluyorum. Bu gibi sistemleri öğreniyorsunuz ve aynı şekilde kılıcı olduğu yerde bırakmayı gördüğünüz gibi G'ye bastım bıraktım. Ben de kılıç kullanmak istemiyorum artık silah kullanayım diyorsunuz. Alıyorsunuz artık silah kullanıyorsunuz. Bakın tam kabzadan kavruyor. Direkt nereden istiyorsanız onu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Biraz aşağı biraz yukarı. Bakın tam gördüğünüz gibi kabzadan silahı kavruyor. Uzi'yi aldık mesela aynı şekilde. Yani belki silah almak istemediniz, tekrar kılıç almak istediğiniz gibi sistemleri bu derste öğretiyorum. Umarım beğenirsiniz. Ne kadar izlenme olur, ne kadar beğeni olursa bir de yorum, o kadar çok içerik gelecektir. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Şimdiden iyi dersler. Evet. Hazırsak başlayalım. Öncelikle karakterimiz default Unreal Engine karakteri. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir karaktere menü yapacağım. Bir de arkasından birkaç tane küp oluşturup itemi nasıl alıp alabildiğini göstereceğim size. Bunu kılıçlı oyunlar için de yapabilirsiniz. FPS oyunlar için de yapabilirsiniz. Öncelikle karaktere geliyorum. Şöyle bağlayalım. Ve karakteri ilk önce menüye doğru çekelim. Menü symbol fark etmez. Menü diyelim. Okey. Erkek karakteri çevirdim biraz. Okey. Şu an çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi birkaç tane kılıç lazım. Kılıcı da kendimiz manuel de yapabiliriz. Veya bakayım büyük ihtimalle paketi vardır. Paketi buradan da yükleyebiliriz. <clears throat> Herhangi bir kılıç da olabilir. Mesela Fantasy Sword diye bir tane var. Siz başka kılıç da yükleseniz olur. Önemli değil, illa bunu yüklüyorum diye bu yüklemenize gerek yok. Herhangi bir kılıç pakette yükleyebilirsiniz. Hiçbir farkı yok birbirinden. Hepsinin tutma yeri zaten birazdan göstereceğim. Aynı olması gerekiyor. Farklı olursa bilin ki o modelde sorun var. Şimdi mesela burada bir kılıç var. Çektiğim zaman bakın pivot noktası karakterin tutacağı yere geliyor. Mesela görüyor musunuz? Şu ok var ya, pivot dediğimiz şey. Şuradaki ok. Şu demek ki karakter buradan bir kabzada bir yerde tutacak. Yani bunu tabii biz ayarlayacağız da. Normalde pivotu olması gereken bir kılıçta bu. Bunun dışında farklı bir pivotlar görürsünüz ya değiştirin, değiştiremiyorsanız da o kılıcı kullanmayın. Şimdi birkaç tane kılıç çeşidi var. Bunları istediğimiz gibi hangi kılıcı istiyorsak bu karakterin eline vereceğiz. Nasıl vereceğiz? Onu şöyle yapacağız. İlk önce bir tane aktör oluşturmam gerekiyor. Blueprint aktör BP Sword diyelim. Evet, kılıcımızı buraya koyacağız şimdi. Mesela hangi kılıcı kullanmak istiyorum? Örnek veriyorum. Bakalım diye. Şu olsun mesela. Şunu çekeyim böyle. Bakın gördüğünüz gibi kılıcımız artık geldi buraya. Kılıcı şimdi oyun içerisinde koyduğum zaman şöyle duruyor. Ve geldiğim zaman içerisine bile girilmiyor. Şu an kolizyon bile engel oluyor. Şimdi ilk önce kolizyonunu kapatmamız gerekiyor. Kılıç zaten havada böyle durmaz oyunlarda genellikle. O yüzden yerde bu tarz olur. Yerde olduğu için de kolizyona ihtiyaç yok. Buradan no collision dediğiniz zaman artık kılıcın içerisinden geçebiliyoruz. Gayet çalışır bir durumda. Onun arkasından nerede bizim şey? Box collision ekleyeceğiz buraya. Box collision'ı ekledikten sonra örnek veriyorum. Bunun boyutunu istediğiniz gibi ayarlayın. Şöyle ayarlayabiliriz. Kılıcın içerisine geldi. Begin overlap olacak. Kim girdi? Karakter girdi vesaire ayarlayacağız. Şimdi buradan bir kılıç giyme sistemi yapmamız gerekiyor. Nasıl yapmamız gerekiyor? Şöyle bir tane fonksiyon oluşturuyorum şimdi ben buradan. Attach weapon yazacağım. Ve şuradan bir tane değişken oluşturup bunun ismini de aktör yapacağım. Hop. Attach actor diyelim burada. Sonra bizim getMesh var ya, onu çağıracağım. Attach to component.
Actor to component, component to component. Actor to component yaptım. Çünkü aktör bizim direkt bağlanacağı olan şey. Şimdi normalde zaten bu attach to aktörü falan ben Udemy dersimde falan anlatmıştım. Bunları detaylı olarak anlatmayacağım. Sadece bunları snap to target yapın. Bunların ne işe yaradığını falan anlatıyorum. Şimdi bunu geldiğim zaman herhangi bir işlem olmuyor. Olması çok normal. Zaten şuradan da print ekleyelim. Çünkü biz bu kodu çalıştırmadık şu an. Çalıştırmadığımız için herhangi bir işlem sağlamıyor. Şimdi bizim bu kodu çalıştırmamız lazım. Nasıl çalıştıracağız? Onu da şöyle çalıştıracağız. Buradan cast to third person character ve oluşturduğumuz fonksiyonu da çağıralım. Attach weapon. Burada attach edeceğiniz malzeme istiyor. Buraya da get self yazıyorsunuz. Yani kendisi olacak kılıcın. İçerisine girdiğim zaman bakın artık kılıç bağlandı karaktere. Ama gördüğünüz gibi biraz yamuk durdu. Yani altında durdu. Bunu şimdi fixleyeceğiz. Nasıl fixleyeceğiz? Karakterin elini ayarlayacağız. Elini nasıl ayarlayabiliriz? Onu da şöyle yapacağız. Öncelikle karaktere geliyorum. Karakterin sonra iskeletine geliyorum buradan. Karakterin iskeletinden buradan elini buluyorum. Hand adında. Bulduktan sonra da kılıcımızın ismi neydi? İlk önce ona bakalım. Sword 4 diye yazıyor. Bunun ismini kopyala. İsmini kopyaladıktan sonra hand'e gelip add diyorsun. Add preview asset diyorsun. Sonra buradan Sword 04'ü seçiyorsun. Sonra buradan hatta böyle yapalım direkt ya, dur bir deneyelim. Olmazsa öyle yaparız. Şöyle çekelim. Pardon. Hand ray'i çekmeyin sakın yanlışlıkla. Bir de şuradakini sileceğiz. Ctrl Z yapın. Ben buraya soket eklemeyi unutmuşum. İlk önce soket eklememiz gerekiyor. Mesela add socket diyoruz. Weapon socket diyelim, buna isim veriyoruz. İsim verdikten sonra bu weapon socket'e tıklayıp add preview diyoruz. Ve buradan kılıcımı göster diyorum. Ve kılıcımı gösteriyor. Şu şekilde çekiyorum. Ayarlayalım. Şimdi oyuna girdim. Bunu ayarladım. Sizce çıkacak mı? Bence çıkmayacak. Çünkü biz yine aynı kodu çalıştırıyoruz. İçerisinde biz weapon socket adında bir şey girmedik. Weapon socket'i kopyalıyorum burada. Ve buradaki attach to weapon'ın içerisine atıyorum. Attıktan sonra artık oyunumuza girdiğimiz zaman karakter kılıcı eline alıyor. Gördüğünüz gibi kılıcı tam tutmuş bir şekilde eline alıyor. Biraz daha aşağıda indirebiliriz. Bakayım. Evet, daha güzel oldu. Artık kılıcı istediğimiz şekilde yapabiliriz. Mesela azıcık ileri alayım, azıcık yukarı alayım, azıcık aşağı alayım gibi gibi ayarlamaları buradan yapabilirsiniz rahat bir şekilde diyelim.
Aynen, şu an daha güzel tutuyor. Gördüğünüz gibi kılıcı tuttu. Şimdi ise ne yapacağız? Artık kılıcımız var elimizde. Bir combo sistemine ihtiyacımız var. Bir combo sistemi ayarlayalım hemen. Kaydet. Hatta combo sistemi için animasyon yok ama onu başka videoda çekim olmadı. Yüklemeyi unutmuşum onun video animasyonlarını. Onun yerine şey yapalım mesela. Başka silahlar ekleyelim. Weapon diyelim. Bir tane silah modeline ihtiyacım var da. Weapon X değil. Heh, şurada. Bizim proje neydi? Unequip. YouTube. Şuradan şunu yükle diyelim. Güzel. Kılıcımız silah da yüklesin. Bir de silah için göstereyim size. Peki niye böyle yapıyor? Hadi 2 saniyede yükler. Yüklendi diyor. Ha, gelmiş. Şimdi mesela buradan ne seçelim? AK-47 veya artık hangi silah istiyorsak onu ekleyebiliriz. Onu nasıl ekleyebiliriz? Onu şöyle ekleriz. Mesela burada weapon socket yine aynı şekilde duruyor. Ama bunun yerine weapon socket aynı şekilde durmayacak. Şöyle yapacağız. Tak. Socket name'i buraya atacağız. Socket name'i buraya attıktan sonra artık elimizde burada manuel olarak gireceğiz. Mesela ne girelim? Bunu promote edelim. Pardon, geldim. Şimdi bunu promote edeceğiz. Dışarıdan ayarlanabilir yapacağız. Editable dedim. Compile save. Hatta bunu BP Sword değil, BP Base Item da diyebilirsiniz. Base Attach Item da diyebilirsiniz. İstediğiniz gibi birçok şeyi kullanabilirsiniz buna. Bu ana olacak. Biz sadece istediğimiz kılıcı değiştireceğiz buradan. Şimdi bu arada kusura bakmayın, biraz rahatsızım. O yüzden bekletiyorum ara sıra. Şimdi buradaki neydi? Weapon alt socket'ti. Weapon alt socket. Bunu compile ettik.
Ardından bizim diğer kılıçları falan yükleyeceğiz. Ama ilk önce tabii ki keleşe geçtiği zaman FPS modunda keleş olması gerekiyor. Şu an TPS modundayız. Onu da FPS'e hemen çekelim. Şu kamerayı karakterin kafasına bağladım. Kamera boom'u komple kaldırdım. Ve buradan başını seçtim head diye. Bunları sıfırlıyorum. Hatta bu 15 ileride olabilir. Eksi 90 mıydı? Evet. Eksi 90'a 90 olacak şekilde. Bakın artık FPS modundayız. Ama düzgün şekilde hareket etmiyor. Buradan rotate'leri açalım. Şu orient'ı kapatalım. Şu yaw'ı da açalım. Artık karaktere bakabiliyoruz. Dediğimiz gibi de gidiyor. Kılıcı alalım. Bakın artık FPS modunda kılıcım da elimde. Bu şekilde takılabiliyorum. Şimdi aynı şekilde kılıç yerine silah almamız gerekiyor. Nerede bizim silahımız? Şöyle yapalım. Şunu şöyle çekelim. Mesela şu Sword artık AK-47 yapalım. 47X bakayım nereden tutuyor. Bu ne? Bir tane koymuşlar da. Yönleri farklı. Pivot'un sayıları aynı ama yönleri farklı. Okey. Ha, mesela bakın bu skeletal mesh. Şimdi ben bunu skeletal mesh olarak değil, bir static mesh olaraktan göstereyim. Burada static mesh var. Skeletal mesh'i de ayarlarız başka bir videoda. Artık koydum bunu. Mesela keleş almaya gidiyorum. Ters tutuyor. Ki weapon socket'le bunun soketi pivot noktaları aynı değil. O nedenle ters tutuyor. Hatta bir tane daha static mesh var. Bakalım bunun yönleri aynı mı? Aynıysa döndürmeye gerek kalmayacak. Büyük ihtimalle aynı değil. Heh, bak bu kez de tam tersi durdu. Bunun daha uygun olması için ne yapıyoruz? Hemen yine karaktere geliyoruz. Yine hand R diyoruz. Add socket diyoruz. Ve buradan AK-47 yazıp soket yazıyorum mesela. Ve AK-47'mi de buraya çağırıyorum. AK-47. K47 miydi? Evet, öyle bir şeymiş. Çağırdım. Bak o oyunda gösterdiği gibi yamuk duruyor. Şimdi biz bunu döndüreceğiz ve güzel şekilde ayarlayacağız.
Hop. Şöyle tutsun mesela. Hatta biraz daha aşağı doğru. Yok. Güzel olmuyor dedi. Şöyle dursun mesela. Artık bunun ismi neydi? AK47 soketti. Bu ismi kopyalıyorum. Ve şuradaki aktörüm var ya, onun içerisine yapıştırıyorum buradan. AK47 soket diye. Silahımı aldım. Gördüğünüz gibi artık elimde silah var. Keleşimi aldım. Ya da yine kılıcımı alayım. İkisini de aldı. İkisini de kullanabiliyorum. Şöyle yapalım, hop. Artık kılıcı alabiliyorum. Böyle yapalım. Bak artık keleşi artık elime alabiliyorum. Benimle beraber geliyor. Ha, şöyle bir şey var. İkisini aynı anda alıyor. Birini alsın birini almasın diye sistemler yapabiliriz. Mesela onu nasıl yaparız? Çok basit bir sistem var aslında. Burada attach to actor dedikten sonra promote edersiniz. Bunları şöyle bağlarsınız. Sonra bu promote ettiğiniz şeyi çağırırsınız buraya get olarak ve burada convert yazıyor. Buna tıklayıp eğer is valid değilse yaparsınız. Ve işlem bu kadar basit. Eğer elinde item varsa artık ekstra bir işlem yapmamış olacak. Geldim. Bakın keleşi alıyorum. Yerine geliyorum. Artık almıyor. Olduğu gibi bırakıyor. Mesela kılıcı alayım. Artık elimde kılıç var. Diğerini almıyor. Bu şekilde basit bir sistem. Bir de şöyle bunları komplike yapmaya çalışın. Gidip de şöyle şeyler yapmayın. Mesela base item yaptınız AK-47 için. İşte başka bir silah için bir tane daha yaptınız. Başka bir silah için bir tane daha. Başka bir tane silah için başka bir tane, böyle farklı farklı sistemler yaptınız. Gereksiz sistemi yormayın. Zaten oyunlarda siz şimdi diyeceksiniz silahın bir sürü fonksiyonu var, çalışıyor, ediyor ediyor. Bir silahın bir sürü fonksiyonu varsa niye oyun içerisine atıyorsun? Mantık nerede bunun? Oyun içerisinde atacağın şey toplanabilir içi boş eşyalardır. Yani siz içi boş bir toplanabilir eşya atacaksınız onun içerisine. Çalışan sistemi de oyuncu tuşa bastığı zaman eline alıp kullandığı zaman onu atacaksınız. Boşu boşuna arka planda çalışan veya içerisi değişkenle doldurulan bir silahı oyun içerisine atmazsınız. Mantıklı bir şey değil. O yüzden içi boş şekilde ne yaparsınız? Böyle bir sürü silah oluşturmak yerine tek bir ana aktörden sadece içerisinde ne kodu var? Sadece içerisine girdiği zaman bu çalışsın kodu var. Bu da sistemi hiç yoracağını düşünmüyorum. O yüzden çekersiniz buraya. Yeni bir silah mı koydunuz abi? Şuradan Sword'u değiştirirsiniz. İstediğiniz bir kılıcı seçersiniz. Bakın şöyle bunu seçtim mesela.
Şunu da şöyle çekelim. Mesela bu kılıcı seçtim. Bu kılıcın da soketi değişik, örnek veriyorum. Pivot noktası bunun aynı olduğu için değiştirmiyorum ama soket nomu. Farklı olursa ne yapıyorsunuz? Hemen karaktere geliyorsunuz. Bir tane soket oluşturuyorsunuz. O soketin ismini buraya yazıyorsunuz. Bu kadar. Bitti. Dünya kadar karmaşık, saçma sapan aktörlerle doldurmanın projenin bir anlamı yok. Mesela yeni kılıcımızı da ekledik. Bak, aldık elimize, bakın gördüğünüz gibi. Sapasağlam bebek gibi. Diğer kılıçlara giriyorum. Almıyor. Yani böyle kompleksli sistemler yaparsanız hem kafanız karışmaz hem daha doğru düzgün bir sistem olaraktan çalışır. Siz de rahat edersiniz. Bir de şöyle yapalım. Son olarak kılıç bırakma mesela. Geldim buna. Silahı artık elimden bırakamıyorum. Bunları alamıyorum ya diğer kılıcı. Artık onu da alma sistemini de yapalım. Ondan sonra videomuzu yavaştan bitirelim. Şimdi keyword G diyorum. Buradan dedikten sonra detach diyeceğim ama tabii ki ne diyeceğim? Bizim aktörümüzü diyeceğiz. Yani bağlı olan detach from actor. Keep world diyoruz. Dünya üzerinde tutuyoruz. Bunu da convert ediyoruz. Is valid ise yapsın. Is valid değilse zaten elinde bir şey yoksa detach yapmasına gerek yok. Bu ne işe yarıyor? Bu kılıç neredeyse aynı şekilde bırakıyor. Mesela aldım ya bunu. Bakın G'ye bastım onu. Bu işlemi yapıyor. Artık kılıç elimde değil. Bıraktı. Anlatabiliyor muyum? Bu şekilde bir ayarlama yapıyor. Tabii bizim burada eksik yaptığımız şey ne var? Biz detach'lıyoruz, kılıcı boşaltıyoruz ama elimizdeki değişkeni boşaltmıyoruz. O yüzden her G'ye bastığımda başka bir kılıcı boşaltma yerine mevcut elimizdeki kılıcı sürekli bırakmaya çalışacak. O da sağlıklı olmayacak. Şöyle bir sistem yapacaksınız. İçerisi de boş olacak. Detach olduğu zaman. Şimdi geldim. Yani şöyle aldım kılıcımı. G'ye bastım. Bıraktım oraya. Şimdi diğer kılıcı almaya gidiyorum. Bakın artık diğer kılıcı da elime aldım. Hadi onu da bıraktım. Artık almak istemiyorum. Bunu aldım. Keleşnikov. Elimi bıraktım. Keleş olduğu yerde kaldı. Tekrar aynı kılıcı almak istediğim zaman üzerine gelmem yeterli oluyor. Yani şöyle hop. Sadece G tuşuna basmamla silah oyun içerisinde bırakmama yardımcı oluyor. Ha bunu bir de şey yapalım. Şimdi oyuna girdik. Artık kılıcımız var. G'ye bastım. Kılıcı bıraktık. Aldık. G'ye bastım. Kılıcı bıraktık. İstediğimiz kılıcı tekrar alabiliyoruz. Bu illa kılıç olmasına gerek yok. Silah da alabiliyoruz veya başka bir şeyler de koyabilirsiniz. Ekstra. Onları da alabiliyorsunuz. Mesela ne koyabilirsiniz? Mesela birden fazla daha farklı kılıç koyarız. Veya başka silah koyarız. Veya başka başka sopa mopa ne isterseniz koyabilirsiniz. Şöyle yapalım. Mesela birinci kılıcı biz buraya koyalım. Bakın oyundaki bütün, şu an yüklediğimiz bütün paketlerdeki kılıçları ekleyeceğim. İkinci kılıcı koyuyorum.
Üçüncü kılıcı koyalım. Bir de son olarak dördüncü kılıcı koyalım. Bu arada abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bildirim çanını açmayı unutmayın. Ne kadar beğenirseniz, ne kadar video izlenirse o kadar çok içerik gelir, bilginiz olsun. Bütün kılıçları ekledik. Paketteki şu an bütün kılıçlar mevcut. Mesela şu yeni kılıçlardan biri. Biz bunu eklememiştik. Aldım bunu. Bakın elimde tuttu. Çok güzel de tuttu. Bunu bıraktım. Yeni bir kılıç almak istedim. Buna geldim. Pat. Tuttu. Buna geldim. Tuttu. Buna geldim. Bakın aynı şekilde hepsini çok güzel bir şekilde tutuyor. Çünkü pivot noktaları aynı olduğu için herhangi bir sorun yaşamadan güzel bir şekilde tutuyor. Evet, gördüğünüz gibi bütün kılıçlar 10 numara çalışıyor. Mesela silah ekledik. Bir de silahlardan ekleyelim. Bugün diye şöyle çekelim birkaç tane. Bak hiçbir şey yapmıyorum. Sadece silahların soketi farklı, kılıçların soketi farklı. Onun dışında sadece yaptığım tek şey şuradan gelip görünüşünü değiştirmek. Oyunda kim nasıl kullanıyorsa onun görünüşünü değiştirmek. Tabii. Mesela bunların şeyleri aynı, inşallah aynıdır. Aynı yönde de diyorlardır. Bunu da alalım. Kılıç değil de, bıçak değil de. Zaten kılıç olduğu için bıçağı eklemiyorum. Uzi'yi de ekleyeyim. SMG. Ben yanlış yere ekledim. Sonra bir tane daha ekledim. Ha, bitmiş. Ha, bir de bu var. Haydi sen de ekle. Şimdi oyuna geldik. Bir sürü kılıç çeşitim var. Bir sürü silah çeşitim var. Ya da oyunlarda açık dünyalarda bir sürü farklı farklı kılıçlar var. Öyle düşünebilirsiniz. Bir sürü şu an elimizde mevcut silahlar var. Yaptığım tek şey ne oldu? Mesh'ini değiştirmek oldu. Gidip de ekstra hepsini ayrı ayrı dünya kadar kod yazmak zorunda kalmadım. Tek yaptığım şey üzerindeki mesh'i değiştirmek. Şimdi başlayalım. Keleşimizi aldık. Bakın keleş elimde. Bırakıyorum. Diğer silah aldım. Onu da bıraktım. Bunu aldım. İsmi ne olduğunu bilmiyorum neyse. Bunu da bıraktım. Uzi'yi aldık. Onu da bıraktım. Bak hepsi çok güzel duruyor. Bak Uzi'yi alıyorum. Bak tutuşu görüyor musunuz? Tam kabzadan kavruyor. Tam. Yani hiç ne fazla ne eksik. Şimdi bir de M4 alalım. Bakın gördüğünüz gibi o da kabzadan kavruyor.
Yani hepsi çok güzel şekilde çalışıyor oluyor. Mesela bunu aldım, bak kabzadan tutuyor. Bunu aldım. Yine aynı şekilde kabzadan tutuyor. Yine bunu alıyorum. Aynı şekilde kabzadan tutuyor. Niye? Hepsinin pivot noktaları düzgün. Ve yazdığımız sistem çok güzel, düzgün şekilde çalışıyor. O yüzden oyunumuzda herhangi bir problem, sorunla karşılaşmıyoruz diyerekten videoyu bitirelim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.